Vem com DJ Wizard que ele é mó piranhão. Ele te bota, soca, soca, sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação.
Aa, maç başlamış.
Nasıl ya?
What?
Aa, bizim başlamış maça mı attım?
Aynen.
Hmm, okey. Ayşe.
Ayşem var gibi yorumladım ya. Outnumbered mı? Oradan mermi geçmiyormuş abi.
Nereden abi?
O ne abi? Farah var, anladım. Ay.
Ölüyorum abi.
Ben yani şu Farahları görünce var ya, böyle bir buzdolabı hissediyorum sırtımda.
Evet abi. Farah hangisi ya?
Uçan var ya.
Hmm. Bana beni öldüren daha demin.
Aynen aynen. Reinhardt koşarak gitti ve öldü ha.
Güzel abi.
Makarası o ya Reinhardt'ın.
Ne oluyor abi? Nereye geldik abi? Hayırdır?
O ne lan?
İyi, birine gider ayak bayılttım.
Şu Julio'lardan da nefret ediyorum ya. Maymun.
Gelmişler abi bunlar. Öldürdü abi, geldi beni direkt böyle.
O biraz sinirli bu arkadaş da.
Kim bu abim ya? Yumruk atıyor bana.
O Ramattra.
Ha, şu son çıkan hero. Değil mi?
Aynen öyle.
Sert bir abimmiş ya.
İki fazla var onun.
O ne abi? İki fazla var ne demek lan?
İki formu var. Bir tanesi asası var. Onu ateş ediyor. Ötekisinde şey yapıyor. Yumruk atıyor fazla değiştir.
Dark Souls boss'u mu abi bu?
<laughs> Aynen. Bizim şey ne yaptı? Team kill attık, what the fuck?
Bizimki intihar bombacısı şekli.
Bunu ittirmemiz lazım arkadaşlar.
Evet ben niye gittim oğlum?
1,5 metre kaldı.
İttirin. İttir baba.
<laughs> Reinhardt'a bak bak. Bak azalıyor. Sarı öldü.
Niye gitmiyor oğlum bu ya?
Map'ten aşağı düştü Reinhardt bu arada.
Bu mu yani bunun hızı?
Evet.
Çok iyi abi. Müthiş ulti.
Onu aynen onu emcürün onu. Bunun da ruhunu götünden çektik.
İyisin. Bir can. Lan mermi atamadım ya bir tane daha adama.
Çektim ruhunu götünden. Sana doğru geliyor arkanda.
Ananı avradını oğlum. 3 kişi girdi bana.
Allah.
Bir değil 3 adam girdi bana ya. Where was I? Öyle mi? Oğlum ne oluyor lan?
Yapma be. Farah yukarıdan atıyor değil mi?
Anlamıyorum ki <laughs> yani o kadar öyle söyleyeyim. O kadar uzağım şu an oyuna.
Ben öldüm. Farah tepede ya. İçeri girmiş tepeye çıkmış gerizekalı. Abi yakıtı da bitmiyor yani. Sadece havada zıplıyor herif. Bab mı geldi?
Amına koyayım Bob geldi bana. <laughs> Tövbe ya. Ne güzel çatışıyorduk. Çakal Bob'unu attı.
Helal, gene aldık gibi.
Ya baba nereye kadar böyle?
Gittiği yere kadar. Abi bizim Ramattra açtı ultiyi. Nerede o Farah ya?
Üste üste. Öldü öldü öldü.
Helal. Şunu ittiriyorum ben. 456 çok yakın. Geldi Ramattra.
Ramattra nereden geldi oğlum? Bir can öldü.
Öldü. Sen de bir cansın. Güzel. Ben şunu ittireceğim.
Abi bir şey yapayım.
Farah öldü.
Bitiriyorum abi. Gitmiyor abi bu.
Dur abi. Sen git git, ben buradayım. Ramattra burada. Bunu almamız lazım Mete. Beni öldürdü.
Şimdi ulti attım ama ona. Yapıştırdım şeyi.
Helal.
Ya bunu ben tek tek alamam ki ben bunu. Aldım lan.
Helal be.
Vay, aldık amına koyayım.
Helal helal, çok iyi.
Sağ olsun kardeşim yardım etti.
Ay sokacağım ya.
İyiyiz lan.
Hadi hadi hadi. Ya şu maymunu alsanıza ya.
Geldi Ramattra.
Ramattra öldü. Helal. Çok güzel ulti. Boşa mı gitti? Fuck.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Yo, aldı gene.
Stay strong. Uçuyor yine şey.
Aynen. Aldık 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 aldık.
Öldü. Havada vurdum vallahi.
<laughs> Helal valla.
Bir can öldü o da helal. Hadi.
Cici helal be.
Hadi git bakayım. Hadi evine.
Oh.
Vallahi.
<laughs> Çok iyi helal.
Sınırda yaptık bütün savunmayı ya.
Harbiden ya. Moira aldım ha.
Humanity is shackled.
Humanity is shackled.
Much lies in store. Let us see to it.
Yani güzel oyun da.
Hmm.
En başta böyle hiç gözüne batmayan şeyler artık 80. saate gelip gene aynı şeyleri gösterince bir yoruyor.
Ya işte az çok biliyorum şeyden, Metal Gear Solid'den.
Onda da mı var animasyon olayı?
Ya o da aynen çok uzun uzun sinematikler sürekli. Sürekli aynı görevleri yapıyorum falan filan. Bayıyor bir yerden sonra.
Bizim adam öldü mü? Evet.
Oğlum şu uçanı var ya.
Mercy mi?
Aynen döveceğim yani.
Allah o ne lan? Adam gelmiş lan yanımıza.
Aa ben aşağı düştüm lan. Kendi emeklerimle aşağı düştüm ya. <clears throat>
Neredesiniz siz?
Ben mezardaydım, geliyorum.
Ha,
Koşuyorum abi alana. Alıyorlar abi şeyi.
ha öyle mi?
Hmm. Öldü abi.
Biraz ulti açmam abartı oldu gibi yorumladım ya.
Ulti de yani. Harbiden.
Ama olsun, bir tane daha kill aldık. Öyle düşün.
Biraz şov oldu sanki ama yani.
Biraz şov oldu. Gerildim ya kalabalıklar sandım orada. <laughs> Hayırdır. Ay yanlış attım lan.
Ölüyorum abi. Ölmüyorum abi, tamam.
Ölünce bağırıyor ya.
Bizim gençi.
Bir ulti açtı random.
Ne abi? AFK mı bunlar?
Yuvalarını attım abi. Abi yedim yedim.
Ağzına vurdum baltayı ya. Giremiyor mu ya <laughs> buraya? Dalacağım, öldüreceğim bunları ya. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Vurdum çekemedim.
Ha, ha içeride olduğu içindir belki.
İçeri girdi ya aynen. Lan uçma kuş gibi öldürürüm seni.
Bir cana. Emdin mi lan onu?
Emdim emdim onu da emdim.
Anam. Stop the payload derken? Aa.
Abi taklaya geldik.
Nasıl verdik oğlum biz onu? Bunlar oyaladı mı?
Taklamakan çölü. Harbiden oyalandılar. Arkalarına arkalarına flank flank flank.
Aynen. Oğlum anında eridim ya, öyle söyleyeyim. Benim ulti bir işe yaramıyor gibi hissettim niyeyse. Nereye attı beni ya? Ne kadar uzaktayım.
Aldım onu.
Dayan abi, stay strong, geliyorum. Geldim abi. Abi geldim abi.
Ya.
Kim sıkıyor oğlum bana?
Wow, arkamda. Gene şu şey <laughs> seni <laughs> belalın.
Öyle. <laughs> Sinir harbi geçirmeden öldürdüm bu sefer onu.
İyi var. Çakma ninja var burada. Aldım onu. Arkamızda Tracer.
Ben ölüyorum mu lan, ne oluyor bana?
Ultiyi açarım. Ultiyle heal'larım anasını satayım.
<laughs> Ay. Taş falan atıyor.
O. <laughs> Tracer'ı o. Asker.
Oğlum adam varmış ya burada. <laughs> Görmedim.
Evet. Asker sert vurdu bana bu arada.
Kaçtım.
Ben neredeyim lan? Oha, ben çok uzakta başladım.
Ne koydum mu tövbe yarabbi onun da. Ya bu var ya, kaçıyor ya. Kaçak oynuyor bu.
Tracer mı?
Bunların yok şeyleri, healer'ları. Gerçi normal yani. Niye bunu sorguluyorsam. Benle mi dövüşecek adam?
Oo iyi, yurdunu yuvasını yedim onu. Bunu ittiren yok değil mi lan?
Ay tuttu beni.
İyiyiz ha. Şş.
Felaket bu arada.
Dominasyon diyorum ha.
Onun da ruhunu emeceğim dur. İçeriden ememiyormuş.
Bunlar yine değil mi?
Burada burada asker burada.
Bir cana. Ha öldü. Ay ölüyorum.
Mercy hayırdır? Rez almaya falan çalışıyor ya bir de.
Ölüye bak. Çakala bak ya sonra utanmadan.
Emdik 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 hele.
Of vurdum abi.
Allah. Çok korktum. Bir an dedim.
Gel.
Beni bir çekti kendine. Sen bir araya aldılar seni orada.
Ben bir abarttım ya. Fazla gaza geldim.
Ultideyken kanca atabiliyor mu la o?
Bilmiyorum ki.
Ultideyken kanca attı bana.
Atabiliyormuş o da. Nasıl?
Güzel info.
<clears throat> Sağlam çıkarım değil mi?
Bence başarılı. Sendeyim.
Aldım bunu ya.
Helal.
Ay.
Aaaa! Yetiştim.
Ölüyordum. Bu kim lan?
Onların Moira o da.
Öldü mü o? Yok ölmedi.
Ölmedi ölmedi. Kazandık ama.
Neyse aldım.
<laughs>
Biz.
Orada var ya gözüm düştü.
<laughs> Vallahi bayılıyordum az daha.
31 kill almış anaya bak.
30 37
37 almışım ben ondan falan.
almışsın oğlum sen <laughs> Allah Allah.
Oha. <laughs>
Fenasın. 27 asist.
Biraz şov olmuş. <laughs>
Şovdasın.
Show business.
<laughs>